Selam arkadaşlar, ben Nalan Onur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız gibi sizinle gratis alışverişimi paylaşmak istiyorum. Ee, daha önce izlemediyseniz lütfen buraya da üst tarafa linki, linkini koyacağım. Ee, daha önce de bir gratis alışverişimi sizlerle paylaşmıştım ve çok sevilmişti, çok da seyredilmişti. Ee, o yüzden ben de hazır alışveriş yapmışken sizinle paylaşmak istedim tekrar bunu. Ee, bu seferki alışverişimde bol miktarda deodorant ve parfüm var. Sizlerle birlikte bunların, ben hiç inanın bilmiyorum kokularını. İlk defa sizinle birlikte deneyeceğiz. Ee, ve memnun kalıp kalmadığım ya da hoşuma gidip gitmediğini size anlatacağım. Siz de belki almak istersiniz daha sonra. Ee, şimdi aslında normalde daha önceki alışveriş videomda dediğim gibi e, stok yapmak amacıyla yapmıştım önceki alışverişi. Ve bayağı da böyle şampuanlarımız, duş jellerimiz, işte e, pamuklar falan her şey fazlasıyla vardı. Fakat geçen hafta sonu e, büyük ihtimalle çoğunuz da görmüşsünüzdür. Telefonuma bir mesaj geldi ve yüzde altmışlık bir indirim olduğu yazıyordu o mesajda. Ve ben de hemen girip bir bakayım dedim. Hani çok mu farklı? Eğer farklıysa alayım en azından, hani sonuçta şampuan ya da işte duş jeli işte ya da farklı bir şeyler, hani böyle kötü olmayacak şeyler olduğu için stokları yenilerim diye düşündüm ve gerçekten baktım yüzde altmışlık bir indirim vardı ve acayip ucuzdu. Ee, ve ben de güzel bir alışveriş veriş yaptım. Şimdi sizinle birlikte onu paylaşacağım. Ee, ve hep birlikte göreceğiz bakalım neler almışım. Ee, bu koliyi açarken ben e, size daha önceki alışveriş videomda e, şampuanlar tanıtmıştım. E, Gratis'in kendi şampuanlarıydı ve e, bir sürü kişiden de geri dönüş aldım. E, hiçbir e, bu mesela bu şampuanı hiç görmemiş olanlar, nasıl olduğunu bilmemiş bilmeyenler varmış aranızda ve benim tavsiyem üzerine alıp bunu kullan, kullanıp çok memnun olanlar varmış. Belki şimdi benim bu göstereceğim ürünlerden de e, hiç bilmediğiniz e, farklı markalar vardır ya da işte farklı ürünler vardır. Belki hoşunuza gider. E, siz de değerlendirmek istersiniz. Bazılarını ben de dediğim gibi özellikle deodorant ve parfümleri ben de sizinle birlikte burada deneyimleyeceğim. Şimdi ilk önce açıyorum kolimi. Kolinin içinden her zamanki gibi e, Gratis'in faturası çıkıyor. E, ve Gratis artık e, şunu da söyleyeyim hemen. Benim olduğum şehre kuryeyle gönderiyor kargoları ve ben çok memnunum. Yani bu kurye artık bu korona yüzünden mi acaba çıktı? Nasıl oldu tam bilmiyorum. Hani detayını açıkçası araştırmadım henüz. Ama nedense kuryeyle gönderiyorlar ve o kadar hızlı geliyor ki ve hiç deformasyon olmuyor ve çok güzel, çok memnunum yani. İnşallah sizin olduğunuz şehirlerde bu şekilde geliyordur. Ben çok memnunum. Ee, şöyle e, şişme artık bu pıtır mı deniyor bunlara? O zarar görmesinler, ürünler kırılmasın ya da işte atma olmasın diye bunları koyuyorlar. Bunları attım şimdi. İlk önce her <laughs> zamanki gibi bizim evde üç tane kadın olduğu için öncelikle makyaj pamukları. Bunları biz e, şey hem makyajda hem de ojeleri çıkarmak amacıyla kullanıyoruz ve çok da memnunuz. Benim bu e, pamukları çok kaliteli, çok güzel ve çok da uygundu. yüz kırklısını Herhalde beş liraya aldım. Öyle bir şeydi galiba. Ya aslında bakabiliriz şeyine ama uzun sürer diye bakmayayım şimdi. Sonra ee, benim e, ikiz kızlarım var, söylemiştim daha önce. Onlar far e, karıştırma fırçası istemişlerdi. İki tane aldık onlara. E, böyle kullanacaklar. İkisi de farklı e, şekillerde geldi. Birisi daha pembeli, birisi daha şey e, kahverengi tonlarında. Ama ikisi de e, bence çok güzel. E, hatta şöyle bir tanesini isterseniz açabilirsem açayım. Hatta bu açamadım, bir dakika. Şunu mu açabilirim? Evet, açtım. Şöyle uç kısmına bir bakalım. Çok yumuşak ve böyle dediğim gibi fırçaların kalitesi aslında normalde hani yıkandıktan sonra anlaşılır ama şu an için güzel görünüyor. Kızlar denemek için aldı. Eğer memnun kalırlarsa bir dahaki videolarımda size de söylerim. Ama genelde bunların yorumlarında fırçaları çok beğendikleri söyleniyor. İnsanların beğendiği söyleniyordu. O yüzden biz de kızlar için denemek için aldık. Sonra bir tane kızların bir tanesinde vardı, bir tanesinde eksik olmasın dedik. E, yüz temizleme fırçası aldık. Bu yüz temizleme fırçası açıkçası çok uygundu fiyatı. dört liraya falan düşmüştü. Yüzde, dediğim gibi yüzde altmışlık bir indirim vardı. E, ve ben bir değerlendirmek istedim ama altına hep yorumlarda fırçası çok güzel falan yazmışlar. Gerçekten de çok yumuşak. Şimdi bunların biliyorsunuz bu, bu taraflarıyla peeling e, kullan, e, uyguladığınız zaman kullanıyorsunuz. Bunu da e, temizleme jeliyle yüzünüzü temizliyorsunuz. Bence gayet de güzel. Bence kızlar bunu da sevecek. Siz de bence eğer e, ben bu videoyu sizinle paylaştığım zaman hala indirim varsa e, ya da yoksa da takip edin lütfen. Gerçekten bence güzelmiş. Yani kullandıkları zaman dediğim gibi kızlar kullansın. Ben size yorumlarını paylaşırım sizinle birlikte. Bunu da böyle koyayım. Ee, başka ne aldık? Evet, başka. Hep kızlara çalışmışız. Kızların saç fırçası e, eskimişti. Bu saç fırçalarını da çok e, met ediyorlardı. Gerçi bizim saçlarımız çok düz. Kızlarınki de düz. Aslında hani böyle çok e, dolaşma problemi yaşamıyoruz biz. Ama bu fırçanın e, yorumlar kısmında da şey yazıyordu sürekli. İşte özellikle e, dalgalı saçlı olanlar için çok iyiymiş. E, hiç böyle karışıklıkları çok kolayca saçlarını yıpratmadan açıyormuş. Ben onu değerlendirmek için aldım. Bu da on beş on altı liradan zannediyorum yedi liraya düşmüştü. Yani yüzde altmışlık bir indirim vardı. Bence bir fırça için de gayet iyi. Kızlar da kullanınca seveceklerini düşünüyorum. Sonra e, kızlar için gene bakın gerçekten hep kızlara çalışmış. Anne baba olunca işte hep kızlara çalışılıyor. Kızlar maske denemeyi, maskeleri farklı maskelerle yüzlerine işte bakım yapmayı çok seviyorlar. O yüzden ben de bunları gördüm. Soyulabilen yüz maskesi mandalina özlüymüş bunlar. İkişer tane, birer tane aldım ikisine de. E, iki, iki liraya düşmüşlerdi bunlar. Aslında daha fazla alacaktım ama severler mi sevmezler mi diye düşündüğüm için hani iki tane bir deneyelim. Eğer bir daha indirime girerse tekrar eğer memnun kalırsak alırız diye düşündüm. Siz de bence e, birer kere deneyebilirsiniz. Dediğim gibi iki lira bence bedava. Geçen gün hatta BİM'e gelmişti bu tarz bir ürün, yedi liraydı tanesi. E, sonra İki tane de e, şey aldık. Dudak koruyucusu. Kızlar daha önce bunun e, kolalısını kullanmışlardı. Gerçekten efsane. Böyle resmen kola kokuyor. E, ve e, kızlar da çok hoşlanmışlardı. Çok sevmişlerdi. Bu sefer de Sprite'lısını aldık. E, bunlar da çok indirime girdi. Bunlar da e, normal şartlarda yirmi liraydı galiba. Öyle görmüştüm. Biz sekiz liraya aldık. Yani dediğim gibi çok çok fazla indirim vardı. Ee, ama sakın eğer ben bu videoyu paylaştığım zaman eğer ki e, hani indirim kalktıysa üzülmeyin. Şimdi önümüzde e, on dört Şubat Sevgililer Günü var. Kesin orada da büyük bir indirim olacak. Siz yeter ki takip edin. Arkasından e, iki tane baz aldık. Makyaj e, işte fondötenin altına kızlar sürsünler diye e, baz aldık. Bunlar da e, Gratis'in kendi ürünleri. Kızlar daha önce de kullanmışlardı ve memnunlardı. O yüzden onlardan da ikişer tane aldık. Ee, ve rujlarımız. Ee, ruj, bunlar da e, Gratis'in kendi ürünleri. Şimdi benim elimdekiler e, yüz dokuz numarası, e, beş yüz on yedi numarası. Bunlar farklı. E, bu Kiss It olanlarda e, beş yüz kırk üç numarası. Genelde kızlar daha genç kız oldukları için daha pembe tonlarını seviyorlar ama isterseniz sizinle birlikte bir açalım. Bakalım e, hoşunuza gider mi? Belki sizin için de e, bir fikir olur. Siz de alırsınız. Evet, biraz sanki kızlara göre koyu mu acaba? Şöyle e, elime, evet biraz sanki koyu ama çok güzelmiş. Yani dokusu falan da çok güzel bence. Şimdi bir de şuna bakalım. Bu e, yüz dokuz olandı şu renk. İnşallah görüyorsunuzdur yakından. Şimdi bunu açalım. Bu da bakalım. Ya böyle ruj falan aslında hani kızlar heveslendi aldık ama denemeden bence yani rengini gözünüzle görmeden çok zor. Şimdi bu da e, bu daha evet pembemsi. Bir mat ama e, sürümü çok bence kolay. Ben çok fazla eskisi kadar ruj kullanmıyorum ama kızlar seviyor. Bu da beş yüz on yedi numaralı ruju, ruj. İnşallah rengini görüyorsunuzdur. E, ve şu da beş yüz kırk üç. beş yüz kırk üçünde evet genelde hep aynı tonlar almışız. Birbirine benziyor çünkü bu tarzlar seviyorlar. Bu da şu renk. E, bence gayet güzel. Hep üçünü de kullanabilirler diye tahmin ediyorum. Şimdi elimde böyle rujlu kalacak ama olsun artık. Yapılacak bir şey yok. Ben e, biliyorsunuz ki aslında normalde sayfamda kitap e, sayfası olarak başlamıştım. İşte kitapları paylaşıyordum. Onlarla ilgili yorumlarımı paylaşıyordum ama e, böyle alışveriş videolarını çok sevdiğinizi görünce ben de hazır alışveriş yapmışken paylaşmak istedim. Yani ben bu tarz işlerden pek anlamıyorum. Artık affola, size bunlar fikir olsun diye paylaşıyorum ben. Evet, şimdi de Daha önce de geçen videoda da dediğim gibi videoyu seyretmediyseniz lütfen kanaldan e, ulaşıp seyredin. E, daha önce bu şampuanlardan bahsetmiştim size. Gratis'in kendi ürünleri dört yüz mililitre ve inanılmaz derecede güzel. Biz e, daha önceki videoda ben e, şeyi göstermiştim size. Isırganlısını, çünkü bizim saçlarımız maalesef yağlı. E, o yüzden biz ısırganlısını kullanıyorduk. E, ben şimdi e, benim videonun altına da yorum yapmış arkadaşlar. Diğerler, diğer e, ürünleri de çok güzel, onları da deneyin diye. Ben sadece ısırganlısını denediğim için ötekiler hakkında fikrim yoktu. Bu sefer o kadar ucuzlamıştı ki normalde dokuz, e, dokuz buçuk liraydı. E, fakat bu sefer üç yetmiş beşe düşmüştü. Yani yüzde altmışlık bir indirim. O kadar uygundu ki yani almadan edemedim açıkçası. E, ve diğer ürün, diğerlerinden de aldım. E, Şimdi bir bademlisi var, bir zeytinyağlısı var, bir de ısırgan otlusu var. Biz ısırgan otlusunu kullanıyoruz çünkü dediğim gibi saçlarımız yağlı. Ama ötekileri de denemek istedim. Ee, en kötü ihtimalle şöyle düşündüm. Yani biz kullanmazsak, hani saçlarımıza iyi gelmezse e, kızlar işte böyle bu far fırçalarını, pudra fırçalarını e, temizliyorlar. Onun, onu temizlerler. üç yetmiş beş şey mümkün değil zaten. dört yüz mililitrelik bir şampuan bulmanız mümkün değil. Bu badem özü, bunun önünde e, normal ve kuru saçlar için yazıyor. Dediğim gibi bizim yağlı olduğu için büyük ihtimalle bu olmayabilir bize ama olsun, deneyeceğim. Merak ediyorum. üç yetmiş beşte hiç e, büyük bir rakam değil. Bu zeytinyağlı olabilir belki bizim için. Bunda da tüm saç tip, e, tipleri için yazıyor. Bunu kullanabiliriz diye tahmin ediyorum. Ve her zamanki gibi ısırgan otlu. Bunu daha önce de dediğim gibi tanıtmıştım. Bu da normal ve yağlı saçlar için. E, bize çok iyi geliyor. Biz çok faydalandık bu şampuandan. E, sakın e, önceki videoda da bahsetmiştim. Böyle fiyatı ucuz diye hani kalitesiz bir şampuan olduğunu lütfen düşünmeyin. üç yetmiş beş de çok küçük bir rakam. Bence bir değerlendirin ve şans verin. Siz de alın lütfen. E, bence hoşunuza gidecek ve e, e, bana da belki yorumlarda yazarsınız hoşlanıp hoşlanmadığınızı. Ve size de bir faydam dokunmuş olsun. E, eşime bir tane tıraş köpüğü aldık Arko'dan. Ona da ara sıra böyle bir şeyler düşüyor. E, ve e, bir tane de deodorant. İşte arada bir <laughs> ona da bir şeyler oluyor. Hep kızlardan bizden fırsat kalırsa. Şimdi asıl benim en çok merak ettiklerime gelmek üzereyiz. Şunu da göstereyim hemen size. Bu da e, dediğim gibi gene Gratis'in, ben özellikle Gratis'in kendi ürünlerini alıyorum. Çok dehşet uygun fiyatlı oluyorlar ve gerçekten de çok kaliteli. Eğer kullandıysanız bilirsiniz mutlaka. Şimdi B'nin asetonunu aldım. Bizim evde dediğim gibi üç tane kadın olduğumuz için acayip derecede bir oje ve e, aseton e, sirkülasyonu oluyor. Ve bu da dört yüz elli mililitre, bence çok uygun, beş liraya aldım. Gerçekten küçücük asetondan üç lira, üç buçuk lira, hatta dört lira, beş liraya vardığını düşünürseniz dört yüz elli mililitrelik bir asetonun beş lira olması çok uygun. Bence eğer sizin de ihtiyacınız varsa bir şans tanıyın. Ee, özellikle de pompalı olması benim çok hoşuma gidiyor. Hem tasarruflu oluyor, e, Yani pamuğa çok cüzi bir miktarda pompaladığın zaman çok cüzi bir miktarda geliyor ve işinizi görüyor, israf olmuyor. Hem de kullanım açısından çok rahat oluyor. Bence lütfen bir deneyin. Biz sürekli zaten pompalı pompalı olanları şişeleri kullanıyorduk ama ilk defa Benrin'i kullanacağız. Dediğim gibi eğer hoşumuza giderse gitmezse ben size bir dahaki videolarda bunu mutlaka söylerim. Şimdi geldik asıl benim çok merak ettiğim kısımlara. Ee, bu Başak, ben daha önce de daha önceki videoda e, size göstermiştim. Başak deodorantını kullanıyoruz biz. Bunu, bu da Gratis'in ürünü. Ee, onun e, kokusunu bildiğim için şimdi sizin yanınızda denemeyeceğim ama dört tane e, Gratis'in kendi ürünü olan dört tane deodorant aldım. Bunların çok merak ediyorum kokularını. Ee, hiç e, inanın bilmeden aldım. Çünkü çok ucuzdu. Yani on iki on üç lira normal fiyatı, fiyatıydı. beşer liraya düşmüştü. beşer liraya deodorant bulmanız zaten mümkün değil. Biz yazın özellikle, ben böyle ağır parfümleri kullanmaktan hoşlanmıyorum. Yazın özellikle deodorant kullanımı daha hoşuma gidiyor. Ee, o yüzden stok olsun, yaza hazır olsun diye düşündüm, aldım. Hem de kokularını beğenirsek e, daha sonra sipariş ederiz diye düşündüğüm için aldım. Şimdi bunların hepsini sizinle birlikte, yani bugün deodoranta ve parfüme doyacağız. Öyle görünüyor görüntü. Şimdi başlayalım. Ay sıkamadım. Bir dakika. Güzel ama sanki böyle pek benim tarzım değil, değil gibi. Ben böyle daha böyle çiçeksi fresh kokuları seviyorum. Güzel ama e, ne diyor buna? Oryantal odunsu kokular diyor. Sedir ağacı, misk, böğürtlen ve elma aromaları diyor. Güzel. Güzel ama çok benim tarzım değil açıkçası bu. Çünkü biraz daha ben böyle hafif e, fresh kokuları, işte daha çiçeksi kokuları seviyorum. Şimdi bence bu bana herhalde olur. Narenciye çiçek kokuları diyor. Tahminim bu benim tarzım olabilir. Evet. Bu olabilir. Kesin olabilir. Bence şahane bu. Yani ben, yani benim gibi eğer çiçek kokularını seviyorsanız bence bu sizin favoriniz olabilir. Ee, üçüncüyü deneyelim. Üçüncü ne demiş? Çiçek ve meyve kokuları, yasemin, şeftali ve armut aromalı diyor. Bu da büyük ihtimalle tarzım olabilir. Deneyelim. Ay. Ay bu çok güzel. <laughs> Efsane bu. Ay bu. Benim, ben şu anda bu üçünden en çok bunu beğendim. Ee, dediğim gibi ben çiçeksi kokuları daha çok sevdiğim için büyük ihtimalle ama harika. Ay çok güzel. Çok güzel. Çok beğendim. beş liraya bedava bence. Ee, yani on iki on üç liralık parfümü ben beş liraya almış olmaktan dolayı çok mutluyum. Bu da e, şeftali, armut, elma ve ananas aromalı. Büyük ihtimalle bunu da seveceğim. Bir tek şunu herhalde çok sevemedim.
Ay evet. Bu da çok güzel. Evet. Ay çok güzelmiş bu da. Ben favorilerimi <laughs> açıklıyorum. bir numara, iki numara, üç numara ve odun suyu maalesef üç, dörde götürüyorum. Şey yapıyorum. Ama bence mutlaka lütfen deneyin. Ben çok beğendim. Şimdi bir denemek istediğimiz şey daha vardı. Şimdi kızlar bunu çok merak ediyordu. Bu da e, dediğim gibi gene Gratis'in ürünü. Ben de çok merak ediyorum. Böyle ay siz de seviyor musunuz bilmiyorum. Ben koli açmaya bayılıyorum ya. Diyorum ki böyle bir meslek olsa keşke koli açma açma ile ilgili bir görevim olsa. Ben hep böyle kolileri açsam baksam. Ya içinde ne olduğunu biliyorum ama hani böyle yeni bir şey ya. O koliyi açmak aynı şey kitap kolilerini açarken de oluyor. Bu da vücut spreyi. Bu vücut spreyiyle ilgili o kadar güzel yorumlar vardı ki altlarda bu e, şey Gratis'in kendi sayfasında. İnsanlar işte banyodan, duştan sonra bunu vücutlarına sıkıyorlarmış. Ama özellikle vücut spreyi olmasına rağmen kıyafette de çok kalıcı olduğunu söyle yazmışlar. Ben de bunu düşünerek aldım. Bunlar da inanın çok uygun fiyatlıydı. Galiba e, yirmi küsür liralardan sekiz liraya düşmüştü. Ben de denemek istedim ve aldık. Ay bu da güzel. Çok yani güzel ama bu da biraz sanki dediğim gibi belki hani vücuda sıktığınız zaman ya da kıyafetlere sıktığınız zaman biraz daha ağır olabilir ama açıkçası bu çok şey yapmadı beni. Biraz ağır geldi bana kokusu. Bir tane daha var bundan şimdi denemek amaçlı olarak aldığımız için. Bu da e, vanilyalı yazıyor. Vanilya limon mu yazıyordu? Öyle bir şey yazıyordu. Belki bu bana biraz daha hitap edebilir. Bu biraz ağır geldi sanki. Yani ya da bana öyle geldi. Hani böyle kıyafete falan sıktığınız zaman belki o, o kadar gelmez. Bir de ben şimdi çok fazla e, denediğim için belki bana şu anda bütün parfümler <laughs> sanki birbirine karışmış gibi geliyor. Ay, bunu da böyle açtım. Evet, bunu bakalım bu nasılmış. İçinizde varsa bunları deneyen lütfen bana yazsın. Aa, işte bu. Kesinlikle bu. Bunu ben daha çok beğendim. De, bak ben demek ki böyle vanilyalı, e, çiçeksi, daha hafif kokuları seviyorum. Biraz ağır geldi bu bana açıkçası ama bu çok güzelmiş. Bu harika. Bence bunu siz de deneyebilirsiniz. Eğer siz de benim gibi böyle çiçeksi kokuları seviyorsanız. Şimdi bunu şöyle koyayım. Şunun paketi sizi oyalamasın. Ve iki tane merak ettiğim daha ürün. Bunları çok merak ediyorum. Bunu eğer öteki videoyu izlediyseniz mutlaka görmüşsünüzdür. E, izlemediyseniz de lütfen e, gidip bakabilirsiniz. E, önceki videoda da bahsetmiştim. Ben bu e, şeyi parfümün e, mandalinaslısını ilk önce bir kanalda görmüştüm. Çok methediyorlardı. İşte mutlaka deneyin. İşte çok harika, çok güzel, hem de çok uygun. elli mililitre olmasına rağmen işte bir parfüm için çok uygun fiyatlı diyordu. Ve ben de o mandalinasını almıştım. O geçen videoda aynısının e, Böyle yeşil, su yeşili gibi olan bir tanesi var. Onu denedim. O da çok güzel. Gerçekten özellikle bayılmıştım o videoda, e, görürsünüz mutlaka. Tam benim tarzımdı. Bunu da şimdi merak ettiğim için aldım. yüzde altmışlık bir indirim vardı. on bir liraya gelmişti. elli mililitrelik bir şey parfüm on bir liraya çok ucuz. E, ve özellikle de böyle bunun kalitesini açıkçası kullandığım için kefil olabiliyorum. Çok kalıcı. Özellikle e, gün içinde e, bir, bir kere daha mesela tazelerseniz daha da kalıcı oluyor ama tazelemeseniz bile e, çok güzel bir kokusu var, kokuları var bu parfümlerin. Ben çok beğendim. E, hazır yüzde altmışlık bir indirim varken de bunu kaçırmak istemedim. Şimdi bunu da e, bir deneyelim sizinle birlikte. Rengi de çok güzelmiş. İnşallah kokusu da güzeldir. Ama o kadar çok parfüm denedik ki açıkçası hepsi de birbirine karıştı ama ay bu da çok çok güzel. Çok güzel. Ya biraz böyle e, erkeksi kokular mı bunlar acaba? Ya biraz daha böyle a, e, nasıl diyeyim ya, bu çok benim hoşuma gitti. Bu da çok güzelmiş. Neliymiş bu? O, o orada yazıyor zaten alt notaları, üst notaları. İşte bu, biliyorsunuz bu parfümlerin de sürekli e, altında işte şu var, üstünde bu var. E, herkesin işte tenine gidecek parfüm lazım ama bence bu da çok güzelmiş. E, iyi ki almışız yani, hiç denemediğimiz birkaç tane kaldı herhalde. Onları da bir dahaki indirimlerde artık mutlaka deneriz. Bir de şimdi asıl en çok merak ettiğim parfüme geldik. Ee, ben daha önceki videolarda da belki size bahsetmişimdir. Ben uzun yıllar İstanbul'da yaşadım. Ee, ve e, çok özlüyorum İstanbul'u. E, ve algıda seçicilik büyük ihtimalle e, böyle üzerinde İstanbul'un e, işte yazısı olan, e, işte İstanbul'la ilgili olan bir e, motiflerin olduğu her şey ilgimi çok fazla çekiyor. Özellikle Kız Kulesi olanlar, Kız Kulesi ile ilgili e, çok özel bir anım var. E, o yüzden e, Kız Kulesi olan e, ürün, yani şimdi o objeyi görünce direkt ilgimi çekti. Bu da çok uygundu. E, aslında normalde otuz, otuz liralık bir rakamı vardı herhalde. otuzun üzerindeydi. Çünkü yüzde altmışlık indirim olduğuna göre on yedi liraya, on altı liraya düşmüştü. Hemen aldım. Onu da deneyelim. Aslında e, doğrusunu söylemek gerekirse kızlar ve ben kendi parfümümüzün arayışı içerisindeyiz. Yani kendimize ait bir parfüm henüz bulamadık. Yani arıyoruz. Ay şişe de çok şahane değil mi ya? Tam İstanbul'un mavi denizini göster- bana hatırlatıyor gibi geldi bana. Ben çok beğendim. Yani şişesi çok şahane. Bir de parfüm kokusu da güzelse e, bunu da sürekli alabiliriz diye düşündüm. E, bence siz de eğer İstanbul'un aşığıysanız benim gibi ve e, İstanbul'da benim gibi çok özlüyorsanız belki siz de bunu değerlendirmek istersiniz diye düşündüm. Şimdi deneyelim bakalım.
Ay. Çok hafif. Yani çok hafif. Bunun açıkçası şimdi çok umutlarla açtım ben ama çok hafif bir koku. Yani bunun kalıcılığı konusunda biraz endişelerim yok değil. Yani bu çok kalıcı bir parfüm olacağını düşünmüyorum. Hani çok umutlu açtım. İşte rengi denizin rengi, İstanbul'un rengi, İstanbul'u özledik falan dedim ama çok hafif. Ee, ama e, deneyeceğiz ve göreceğiz. Bakalım bu parfüm bizim parfümümüzmüş mü? Ön yargılı olmaya gerek yok. Belki çok hafiftir ama çok kalıcıdır. Deneyeceğiz ve gözlemleyeceğiz. Biliyorum e, video biraz uzun oldu diğer videolara göre. Çünkü diğer e, bütün parfümleri ve deodorantları birlikte deneyimledik. Aynı he- heyecanı sizinle birlikte yaşadık. E, bana verdiğiniz destekten dolayı öncelikle çok teşekkür ederim. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için de ayrıca teşekkür ederim. E, Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ee, kitap videolarında, e, kitap alışveriş videolarında, kitap yorum videolarında, hayatımla ilgili işte böyle alışveriş videolarında ya da daha farklı e, paylaşımlar yapmak istediğim videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.